Yahya Efendi Tekkesi'ni niye çok seviyorum biliyor musunuz? Tarihin farklı asırlarında yaşamış çok enteresan simalar burada bir araya gelmiş. Yani o büyük mürşit Yahya Efendi, bakın arkamda hemen burada gördüğünüz tasasız Raziye Sultan yazıyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı, biliyor musunuz? Mesela Kanuni Sultan Süleyman'ın çocukları dediğimiz zaman bizim aklımıza oğulları gelir, şehzadeler. İşte Şehzade Mehmet, Mustafa, Selim, Bayezid gibi. Kızı olarak da bir tek Mihrimah Sultan'ı biliriz. Biz öbür kızını bilmiyoruz. Kanuni'nin diğer kızı çok enteresan. Yahya Efendi'ye intisap etmiş. Onun tekkesinde kendisini bulmuş. Dünyaya tamamen kendisini kapatmış. Çok da uzun yaşamamış ve vefatında da vasiyeti üzere Yahya Efendi'nin ayak ucuna buraya defnedilmiş Raziye Sultan. Onun için tarih kitapları ondan hemen hiç bahsetmez.
Efendim, Kanuni Sultan Süleyman deyince Kanun'un birinci eşi Mahidevran Gülbahar Hatun'u hepimiz biliriz. Özellikle son dönem bu Hürrem Sultan dizilerinde de bilmeyenler de öğrendi. Bir de ikincisi var, Hürrem Sultan. Birinci ve ikinci eşi. 1520'de tahta geçti Kanuni, 1566'da tahttan ayrıldı. Onun çocuklarını da az çok biliyoruz. Çünkü dönem çok özel bir dönem olduğu için oğullarını çok iyi biliyoruz. Mesela Mehmet Manisa'da 22 yaşında çiçek hastalığından ölen. Cihangir en küçük çocuğu Anamolli doğdu. Sırtında kifoz ve skolyozu vardı. O da 23 yaşında Halep'te kaynaklara göre melankoliden ama abisi, üvey abisi Mustafa'nın vefatı sonrası ağır üzüntüden skolyozu çok ileriydi, nefes darlığı çekiyordu. Üzüntüyle beraber 3. İran Safevi seferinde Halep'te öldü. Cihangir en küçüğü. Arada kim var? Bayezid var. Onun bir büyüğü Selim var. Zaten Sultan Süleyman'dan sonra padişah olan oydu. Bu saydığım çocukların tamamı Hürrem Sultan'ın çocuklarıydı. Bir de kızları vardı, Mihrimah Sultan. Birçok insan sadece Mihrimah Sultan'ı bilir. Niye o çok meşhurdur? Çünkü o Sadrazam Rüstem Paşa ile evlenmiştir. Varlıklı bir kadındır. Kocası dolayısıyla çok varlıklıdır. Ve Üsküdar Mihrimah, Edirnekapı Mihrimah gibi büyük eserlere imza atmıştır. Bakın şunu unutmayın. Osmanlı toplumunda hiç kimse devletin parasıyla eser yaptırmamıştır. Devletin parası halkın parasıdır. Halkın parasıyla öbür tarafta cennete gitmek demek avareliktir, sapkınlıktır. Başkasının cebindeki parayla cennete gidemezsiniz. Kendi cebinizden harcayacaksınız. Sizin canınızı yakacak. O zaman infak olacak. Başkasının cebindeki parayı ben de ona buna bağışlarım. Olmaz öyle. Yani padişahlar bile cami yaptırırken ganimetin 5'te 1'ini kullanma hakları vardı. Oradan kullanıyorlardı. Yoksa devletin halka ait bir parasını alayım cami yapayım. Yok öyle bir şey. İslam'da böyle bir şey yok. Yapamazsın. Gelelim hanım sultanlara. Mihrimah Sultan bir cami yaptırırsa devletin parasını yaptırmadı. Kendi maaşı, mülkü ya da kocasının parasından yaptırdı. Ya da babası ihsan etmiş olabilir. Ama kendi mülkü olacak.
Bir de adını bilmediğimiz Kanuni başka kızları da vardı. Birinci eşi Mahidevran Gülbahar Hatun'du. Bakın Mahidevran Çerkez asıllı asil bir aileden gelen bir kadındı. Yani özgür kadın nikahıyla evlenilmişti. Hürrem Sultan ise köle kadın nikahıyla, istifraş nikahıyla evlenilmiş bir kadındı. Çocuk dünyaya getirince özgür oldu, Haseki ünvanını aldı. Hep Haseki Hürrem deriz biliyorsunuz. Ama nihayetinde doğurgan bir kadındı. Çok fazla çocuğu oldu. Çocuklarının biri kız, hepsi erkek oldu. Bundan dolayı saltanata çok sesi çıktı. Çok fettan olduğu için çok güçlü değildi. Çok çocuğu olduğu için çok güçlüydü. Ya bunun altını çiziyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama birinci hanım Mahidevran, yazık bir Mustafa'sı oldu erkek. İki tanesi bebekken öldü. Fatma ve Raziye diye kızları da oldu. Ama onlar da çok aşırı uzun yaşamadılar. İkisi bebekken öldü. Raziye ve Fatma çok genç yaşta öldüler. Bir de Mustafa'sı vardı. O da idam edildi. Raziye Hatun Çerkez asıllı. O günlerde çok ünlü bir Çerkez beyinin kızı. Yavuz Sultan Selim de o günlerde Kafkas kökenli aileleri Osmanlı'ya bağlıyor. Niye? Akrabalık kuralım diye. Kafkaslar daha yeni yeni fethediliyor. Ya bakın Kanuni torunu 3. Murat döneminde Gürcistan'ı fethettik biz. 3. Murat'a kadar Gürcistan Osmanlı'nın toprağı değildi. Fatih Kırım'ı fethetti. Fatih'ten sonra Yavuz Sultan Selim de Kırım'ın arkasındaki Çerkez bölgelerine ulaştı. O bölgelerin İslamlaşması adım adım 17. yüzyılda tamamlandı. Ondan dolayı Osmanlı Kırım'dan ya da Çerkezistan'dan kız almaya ehemmiyet gösterdi. O insanları bize kazandıralım diye. İşte Çerkez Hanedanı'ndan Mahidevran Gülbahar Hatun Kanuni ilk eşi olarak izdivaç etti, evlendi. Mesela Mihrimah Sultan Raziye Hatun'dan 3 yaş daha büyüktür. Fatma Sultan da bir yaş küçüktür. Yani Mahidevran Fatma Sultan'ı dünyaya getirir. Bir sene sonra Hürrem Sultan Mihrimah'ı dünyaya getirir. Ondan 3 sene sonra Mahidevran bu kez Raziye Hatun dünyaya getirir. Raziye Hatun Mihrimah Sultan'ın 3 yaş küçüğü, Mahidevran'ın da Kanun'dan olan son çocuğudur. Fakat bir süre sonra Mahidevran'la Sultan Süleyman'ın arası açılır. Neden? Çünkü Mustafa fevri hareketlere başlar. Bakın Osmanlı'da bir kural vardır. Siz padişahın hanımıysanız ve sizin bir oğlunuz varsa siz sancağa çıkarsınız. Oğlunuzun başına. Oğlan 10 yaşına geldi mi kocanızdan ayrılırsınız. Sancağa gider ve bir daha kocanızı belki de hiç görmezsiniz. İkinci Bayezid'in 3 tane hanımı var. Birincisi Bülbül Hatun. Büyük oğlu Ahmet'in annesi. Mezarı Bursa'da. Ortancı oğlan Korkut, annesi Nigar Hatun, mezarı Antalya'da. Küçük olan Yavuz Selim, annesi Ayşe Gülbahar, kabri Trabzon'da. Ya 3 hanım var. Biri Bursa'da, biri Antalya'da, öbürü Trabzon'da. Oğullarının başında. Bu adam hanımlarını görmeden İstanbul'da yaşıyor. Hanımlar da kocalarını görmüyor. Yani Trabzon'daki Gülbahar Hatun, oğlum Selim, Ben babam Bayezid'i pek özledim. Bir içat uçağıyla yarın İstanbul'a gideyim. Bir hafta babanı göreyim. Sonra atlar gelirim diyemiyor. Trabzon'dan nereye geliyorsun? O gün kanılarla şunla bunla ya da gemi yoluyla. Büyük fedakarlık, büyük zorluk. Oğlunun başında kalıyor. Bu anne sancağı oğlunun başına niye gönderiliyor? Oğlunu muhafaza etsin diye. Bakın ben de evliyim. Benim de eşim, çocuklarım var. Birçoğunuz evlisiniz. Bir anne çocuğunu kime emanet ederse hiç gözü arkada kalmaz. Kocası. Bak bizim oğlan burada işte. Baybars neredesin? Hanım bana postaladı. Kafası rahat çünkü. Hangi bakıcıya bıraksa, kreşe bıraksa bu kadar rahat etmez. Çünkü babaya bırakıyor. Çünkü karı koca bu çocuğu beraber yaptılar. O çocuk ikisinin. Onun için çok rahat. Anneyi niye gönderiyor? Çünkü bu şehzade yarın Trabzon'a, Antalya'ya ya da Bursa'ya gittiğinde bu şehzade ile aynı kareye girmek isteyen çok insan olacak. Hepimiz. Onunla fotoğraf çektireceğiz, selfie, şehzadeyle kankayız. Onunla yakın oldun mu işin yürür yani. Bugün birçok insanın cep telefonunda Ankara'daki siyasilerin oğullarının telefonları, fotoğrafları var yan yana. Koyuyorlar öyle. Ben görüyorum sosyal medyada. Ey Allah. Niye? İşimiz yürüsün diye yani. O şehzadeyle fotoğraf çektiren 10 kişiden 9'u hayırlı olacak. Bir tanesi hayırsız olacak. Şehzadenin kanına girmeye çalışacak. Onu bozmaya çalışacak. O zaman şehzadeyi kim koruyacak? Evladım bak aman ha bunları iyi ama sakın buna yaklaşma bak bu kötü. Kim diyecek? Anne diyecek. Anne gurk tavuk gibi kanatlarını açacak, başında bekleyecek. Ve anneyi oğlunun başına gönderdi. Kanuni hanıma niye tavır alsın? Niye küssün? Oğlundan dolayı sen bizim oğlumuzu yanlış yönlendirenlere engel olamadın dedi. Oğlu Mustafa 1553 3. İran Seferi yolunda Konya Ereğlisi'ne idam edildiğinde hanımına küstü. Hanımını bir daha görmek istemedi ve onu Bursa'ya sürgün etti Kanuni. Yani oğlunun öldürülmesinin suçunu hanımında buluyordu. Bilmiyoruz tabii ne döndü ne etti. Ama bildiğimiz bir şey var. O da şu. Tahta geçmeden bir şehzade sakal bırakamaz. Tuğ dikemez. Baba İran seferine gidiyor. İkinci İran'a gidecek. Biraz tabii yaşlanmış, hasta. Rüstem Paşa'yı göndermeye kalkıyor. Mustafa, ki ben Mustafa'yı çok severim, haber gönderiyor. Baba ben varken Rüstem Paşa kim diyor. Bunu diyemez. Şimdi düşünün aramızdaki beyler. Oğlunuz var. Durmadan sizin banka hesaplarınıza tebeleş oluyor. Baba kaç lira paramız var? Ziraatta ne kadar var baba? Garantide ne kadar var? Rahatsız olmaz mısın? Baba dükkanlar ne oldu? Ne kadar kira alıyoruz? Ayıp olur yani. Siz izin vermeden karışıyorsa sizin malınıza rahatsız olursunuz. Baba sefer düzenliyor. Baba ben buradayım, ben gidebilirim diyemezsin. Dizini kıracaksın, sabırla ve sessizlikle sıranı bekleyeceksin. İşte bu tarz sıkıntılı durumlar Mustafa'ya Safevilere arasında mektuplar çıktı ortaya. Bence bu mektupların hiçbirini Mustafa yazmamıştı. Ama Mustafa'nın bu fevri tavırları bu mektupları maalesef legalleştirdi. Ve Mustafa idam edildi. Mustafa'nın idamı üzerine anne Bursa'ya sürülünce annenin iki tane kızı vardı Mahidevran Gülbahar Hatun'un, Fatma ve Raziye. Onlar da anneleri Bursa'ya gittiler. Raziye Hatun ile abisi arasında çok büyük bir bağ vardı. Kendine gelemedi bir türlü. Halk arasında ona tasasız diye bir lakap takılmasının sebebi bir evlilik yapıyor. Bebekleri oluyor ama bebekken ölüyor. Yaşamıyor. Kocasının ölümü sonrasında bir daha evlenmiyor. Raziye Hatun abisi Mustafa'nın da ölüp Bursa'ya defni sonrası abisinin Bursa'daki kabrinin başından ayrılmaz oluyor. Yani orada zaten tasavvuf ehli bir kız. Yahya Efendi aşığı. Bu tekkiye müptela. Orada kendini ibadete, kendini zikre öyle bir veriyor. Dünyadan tamamen kopuyor. Tasasız Raziye lakabı bundan veriliyor. Yani dünya ile alakasız Raziye. Hiç alaka kurmuyor. Ve 31 yaşında gencecik. 1525 yılında doğdu. 1556'da 25, 35, 45, 55, 56, evet tam 31 yaşında rahmetli oluyor. Vasiyeti üzere çok sevdiği bu tekkeye defnediliyor. Bu gördüğünüz yere Raziye Hatun defnediliyor. Kanuni'nin bilinmeyen kızı olarak bu tekkeye sırlanmış oluyor tasasız Raziye Sultan.